Cezalı olsun.
Allah Allah.
Ceza ne?
Siz belirleyeceksiniz.
Murat abi.
Gerek yani yakasın ortalığı. Bak. Atıf abi mi?
<laughs>
<laughs> İsmail abi mi bak?
Bak.
Mesaj mı?
Sen Sivas'ı seyret. En iyi 41'deyiz.
Aleykümselam.
En iyi 40 olduk.
Abi ben
Sinsirella mı?
namusuma var ya Ali sen özledik ya.
Vallahi bir özledik yani sana abi.
Namusuma bir denize kaçamaz diyor.
Bu da yeni mi çıktı?
Aha, Kral Bager geldi. At yarışı.
Hele bak ya. Unicorn mu?
At yarış tahminleri Kral Bager.
Seren Demir teşekkürler.
Ortalama kaldık gene.
O nasıl iş ya öyle?
39 ne ya?
İsim kullanma Tezcan diyor.
Ha? Ne diyor?
İsim kullanma Tezcan.
Kim o ya?
Ensar 010101. Teşekkürler.
<laughs> Ya ben öldürür bu Aliş'i.
Allah Allah.
<clears throat>
Uca mı?
Azra. Ceza ne vereyim ona şimdi?
Vallahi ceza ne yapacağım biliyor musun? Balkon var mı sizin orada?
Çok şükür yok vallahi. <laughs>
Kaybettik o zaman.
Başka ne olabilir?
<laughs>
<laughs>
Önünü kapat önünü.
Murat abiye selamlar.
Seren Demir. Teşekkür ederim Asa için. En iyi 40'tayız.
Şimdi beyler.
En iyi 40 bize hiç yakışmıyor ama ya abi.
Sen yeni mi açtın?
Bak ya. Bir tane kardeşimiz var ya. Aliş diye.
Herkes diyor gözüne ne oldu? Benim gözümde bir şey var mı?
Bir şey yok oğlum ya. Tribe sokuyorlar ya.
Yo valla parlıyorsun şu an.
Murat abim teşekkürler. Antepli abim teşekkürler. Murat Güler abi teşekkürler. En iyi 39'dayız. Bize yakışmıyor ama en iyi 9. En iyi 39.
<clears throat>
Murat Güler abim teşekkür ederim.
Ya o gözlük ne ya öyle?
En iyi 38 olduk.
Gözlük.
Son 7 dakika.
Işığa karşı şeyim var benim.
Murat Güler abim teşekkür ederim.
Astigmat var ya.
Adana'da Kirve.
Adana'da Adana'da.
Antepli abim cansın. En iyi 34. Allah be.
Yürü lan kim tutar be. Allah Allah.
Murat abi akşanı yapar mı?
Ya Murat abi Mersin'in abisi ya. Harbi diyeyim.
Murat abi akşanı yapar ya şimdi.
Tarihten 8 olduk.
Kerem Demir. Teşekkürler gözlük için.
<laughs> O gördüm abi. Sağ olasın.
Gözlüğü gördük abi. Antepli abim cansın. Antepli abi de yakışanı yapar ya. O en iyi 33 olduk abi.
He. Gerek Galaxy Pass.
Ne yazmış ki Aleyna?
<laughs>
Okumadım.
Teşekkürler gözlük için.
<laughs> Zaten herkes öyle yapıyor ha Ali.
Benim gözüm hiç düşmüyor bak.
Murat abi cansın. En iyi 32'deyiz.
Ya Murat abi abi ya.
Sinsirella teşekkürler. Murat abi cansın.
Kız Sinsirella orada. <laughs> Sinsirella orada mı?
Sesle.
Teşekkürler.
Ne oldu ya bu?
Sinsirella.
Sinema.
Sinsi.
En iyi 32 mi? Bak hele icap etmez en iyi 32 ya. Şu ilk ona bir girseydik.
Ekmek kırıntıları.
<clears throat> Gizem teşekkür ederiz. Hamit teşekkürler. Allah be.
Antepliler ya bakalım.
Beni niye takmasınlar
Antepli abimiz yakışanı yaptı ya Antepli
Kadayıf mı?
panda siz de yani.
abi.
Unutma baklavaları yok mu? Çok meşhur ha.
Sinsirella teşekkür ederim. Antepli abim teşekkürler. Antepli abiden bir unicorn gelir ya.
Allah Allah.
He, gelmez mi abi Antepli abiden?
Antepli kadayıf diyeyim sana. Katmer diyorum, baklava diyorum.
Gel. Ya da vazgeçtim.
Ne oldu?
Bu da yeni mi çıktı?
<laughs> Direkt attın Allah'ını.
Unicorn gelse yok mu? Kaç?